Fethiye'de SED Medya'da çalışan Sertaç Bayraktar, işyerinde telefonunu şarja takmak istedi. İlk denemesinde telefonun şarj olmadığını gören Bayraktar, telefonu şarj etmeye çalışırken batarya bir anda patlayarak alev aldı. Bayraktar, alevler ve dumanlar içinde kalan telefonu yere fırlatarak üzerine su döktü. Olay sırasında işyerinde kısa süreli panik yaşandı.
Şarj soketinde bir temassızlık vardı. Ben de soketle oynayayım dedim. Daha sonra telefon alev aldı ve patladı. Büyük bir tehlike atlattık. Çok duman oldu, çok alev aldı. Daha sonra üzerine su döktük, söndürdük. Şarj aletiyle oynamasınlar. Telefon şarjdayken temassızlık varsa şarj aletiyle oynamasınlar. Yetkili servise, teknik servislere gidip arızayı orada gidersinler.